Bitkilerin Dili kanalından merhabalar. Bugün sizlerle potos sarmaşığının bakımı ve çoğaltılmasından bahsedeceğim. Evet, potos bitkimiz, potos sarmaşığımız hemen hemen her ortamda ve her toprakta yetişebilen bir bitki ve bakımı da çok kolay bir bitki. Sulaması az gereken bir bitki. Bol ışık ya da daha az alan ışık yerlerde de bulundurabilirsiniz. Sadece ışık ortamını değiştirdiğinizde fark edecek tek şey yapraklarındaki desenlerin var olması veya azalmasıdır. Örneğin ben sizin için potos bitkimden kestim, köklendirdim. Biraz sonra daha detaylı bir şekilde göstereceğim. Bakın köklerimiz suda köklendiler. Şimdi bunları beraber ekeceğiz. Şimdi bunların yapraklarına baktığımız zaman üstünde çizgilerin azaldığını görüyoruz. Buraya baktığımızda ise sarı çizgilerin olduğunu görüyoruz. Demek oluyor ki bu çiçeğin daha bol aydınlık bir yerde, bu kesmiş olduklarında hem kesmenin etkisiyle, toprakta olmamasının etkisiyle hem de bulunmuş oldukları ortamın etkisiyle, ışık ortamının etkisiyle renkleri daha koyu ve çizgileri azalmış durumda. Siz koyu renkli seviyorsanız daha az ışık olan yere, renkli seviyorsanız da bol ışık alan bir yere koyabilirsiniz. Yine aynı zamanda potos bitkisi havayı da temizleyen bir bitki. Potos bitkime bakarsanız yapraklarında sararmalar görüyoruz. Uçlarında da yine bazılarının kararmalar var. Şimdi bu neden kaynaklanıyor? Potos bitkisini, e, bu çiçeğim benim kızımın odasında duruyor. Biraz o suluyor, biraz ben suluyorum ve bazen de çıkamadığım zaman ya az sulanmış ya da çok sulanmış olduğundan dolayı bu şekilde yapraklarımız sararmış durumda. Bu da tabii ki daha çok sulandığını gösteriyor aslında. İki kişinin aynı anda sulamasından dolayı çok sulandığını gösteren, gösteren bir belirti bunlar. Ben şimdi sararmış yapraklarını kesiyorum. Yani çok e, ilgi gerektirmeyen, her toprakta hemen hemen yetişebilen bir bitki. Herkesin rahatlıkla yetiştirebileceği ve çok güzel uzayan bir bitki. Ve bunu e, asabilirsiniz. Ben asarak bakmayı tercih ediyorum. Şimdi bakımını yaptık. Evet, asıl amacımız çoğaltım işlemini yapmak. Şimdi sizinle beraber, ben daha önce kestim ama sizinle beraber de bir e, uygun olan kesim noktası bulalım ve beraber nasıl çoğaltacağımıza bakalım. Şimdi bu çok uzamış, çok güzel. Daha da uzamasını istiyorum. Şimdi bakıyoruz. En uygun yaprağımızı ya da dalımızı bulalım. Hepsi birbirine girmiş durumda şu anda. Sadece tek bir yapraktan bile çoğaltabiliyoruz patosu.
Tabii neresinden keseceğim kıyamıyorum şu anda. Hepsi çok güzel görünüyor. Daha önce kestiğim için o kestiğim yerlerden bile yeni yeni dallar çıkmaya başlamış. Evet, şuradan keselim. Yine daha önce kesmiş olduğumuz yerden. Şuradan yakın olarak kesersek bakın şurada şeyimiz var. Şurada yine hava kökleri oluşmaya başlamış. Minik minik minik. Şu aradan kesiyoruz. Şu şekilde bunu suya koyacağız ve buradan hava kökleri, şuralardan hava kökleri verecek ve ekeceğiz. Bir tane de tek bir yaprak şeklinde keselim. Şu anda mesela şu görüyorsunuz. Şu bile tek bir yaprak görüyorsunuz. Burada ve burada yine daldan, e, potosun dalından bırakıyoruz. Suya koyuyoruz ve şurada mini minnacık elimle hissediyorum. Hava kökümüz var. Bu da yine köklenecek. Şimdi daha önce kesip köklendirmiş olduğum çiçekleri göstereyim ben size. Ve saksımız hazır. Toprağımız herhangi bir toprak, torf, yani her, yani çok özelliği olan bir toprak değil. Şimdi bunları tek tek çıkartalım. Ben hepsini aynı saksıya ekeceğim ama daha sonrasında baharda saksılarını tabii ki değiştirebilirsiniz. Şuna bakın. Şu dal ve kökümüz gayet güzel bir şekilde kök vermiş. Bir müddet daha suda da bakabilirsiniz. Bunları hatta köklendirmeden de yine toprağa ekebilirsiniz. Toprak içinde de yine köklenebilirler ama daha uzun sürede kökleneceklerdir. Ve nem dengesini biraz daha fazla tutmamız gerekir. Şu anda bunu mesela şurada hava kökü vermeye başlamış. Ben köklenenleri ekeceğim. Diğerlerini tekrar suya koyarak köklenmelerini sağlayacağım. Sabırlı olmak gerekiyor. Bakın bunun da kökü var. Şimdi şuna bakalım. Hatta suyun içinde de yaprak vermiş ve uzamışlar. Şu yaprak mesela suyun içerisinde vermiş. Dalı uzamış. Köklerimiz gayet sağlıklı görünüyor. Bunu da ekelim. Bunlar henüz köklenmemişler. Bu da köklenmemiş. Bunları tekrar suya koyacağım. Bunlar da yeni kestiklerimiz. Bunları da suya koyacağım. Evet, şunları bir ekelim. Birlikte. Sadece yapmamız gereken şu kök kısmını biraz kısaltabiliriz artık. Şu şekilde. Açmış olduğumuz deliğe ekiyoruz ve hafiften bastırıyoruz. Yine diğerini ekelim. Sarkan kısmını şu kısma veriyorum ki daha rahat gelişebilsin. Yine toprağımızın içine köklü kısmı koyduk. Bu şekilde ekiyoruz.
Potos bitkisi ne dedik? Her ortamda yetişiyor. Çok çok aydınlıkta da yetişiyor. Az aydınlıkta da yetişiyor. Sadece yapraklarının rengi bulunduğu ortama göre değiştiriyor. Siz rengini nasıl olmasını istiyorsanız bir tane de hatta ortaya en azından suda beklemiş, köklenmek üzere olan ekerek <coughs> evet, bunu da ortaya ekeceğim. Bol hacimli bir çiçeğimiz olacak. Bir de şundan bahsetmek istiyorum. E, patos bitkinizin genişlemesini istiyorsanız, yani uzamasını istemeyip genişlemesini istiyorsanız istediğiniz boyutta keserek uçlarından yine uzayan dallarının uçlarından çıtlattığınızda her bir yerinden yine tekrardan şuradan dal verecek, genişleyecek ve daha bir hacimli, bol hacimli bir çiçeğiniz olacak. Kestiğiniz her yerden yeni iki tane dal verecek demek istiyorum. Budamaktan çiçeklerinizi korkmayın, tazeleştirebilirsiniz. Evet, çiçeğimiz. Bir de can suyu vermeyi unutmuyoruz. Bunları tekrar suya koyuyoruz ve can suyu vereceğiz. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.